Hepinizin doğum gününü kutlayacağız. Hazır mısınız? Hadi yan artık.
Yay!
<laughs> İyi ki doğdunuz. İyi ki varsınız.
Çok tatlı. Yes.
Onlar iyi. Biz çok korkuyoruz yalnız şu an şu ortadaki yanan şeyden.
Şöyle.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Nice üç milyonlara, nice üç milyonlara.
Alkış yap Eftelya. <laughs> Yaşasın.
Şampanya patlatıyorum.
Hepiniz iyi ki doğdunuz. Piyu. Resmen ses efekti gibi arkadan her şeyi veriyor ya. <laughs> Hadi o zaman en önemli şeye geldik.
Evet.
Mumları üflemeden önce, mumlarımızı üflemeden önce bir tanesi söndü, bir dakika. Kutlamamız bittiyse, ay şunu alacağım da çok korkuyorum. Sıcak, yandım. Yandım, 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 yandım.
Ay.
Mahvettik burayı.
Ben atacağım şimdi.
Efe sıcak bırak.
Tamam.
Nereye koyayım?
Çöpe atacağım.
Şuraya koyayım birazdan al. Şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi sen de dahilsin buna Eftelya. Şimdi herkesin bugün doğum günü. Tamam mı? üç milyonumuz kutlu olsun. üç milyon kişinin de doğum günü kutlu olsun. Şimdi bir dilek tutun. Tutun, dilek tutun bakayım.
Hmm.
Evet, ben tuttum.
Ben de tuttum.
O zaman üç, iki, bir deyip hep birlikte üflüyoruz. Tamam mı? üç, iki, bir. Bundan sonra her doğum gününüzü kutlayın. Ne olursa olsun lütfen.
Yes.
Kalp kalp gel kalp yapalım. <laughs> Nice yaşlara.